Çok eski bir hesap. Kredi kartım da yine aynı şekilde. Daha şifresi alınmamış bir kredi kartı.
Samsun'da banka müşterilerinin bilgisi dışında kredi çekildiği skandalında yeni bir iddia gündeme geldi.
Kredi kartım boşaltılmış. İşte üzerime sanal kartlar açılmış. Krediler çekilmiş.
Her şey bir avukatın aramasıyla başladı. Murat Çödel hakkında icra işlemi başlatıldığını gelen telefonla öğrendi. Önce dolandırıcı sandı.
Borcum olduğu söylendi.
İddialara göre işlemleri yapan kişi bankada görevli bir çalışan.
Banka tarafından mağdur edildim. Bankanın içerisinden yapıldığına adım kadar eminim. Önce telefon numaralarım değişmiş mesela, yani cep şubeden, yani cep şubeye girilmeden önce cep telefonu numaram değiştirilmiş. Sonrasında işte sistem tarafından otomatik olarak şifrem sıfırlanmış. Sonra anında işte cep şifreden şifreler alınmış.
Müvekkilim adına bilgisi dışında yapılan işlemler neticesinde farklı hesaplara para aktarımları olmuş. Kredi kullanımı, ek hesap limitinin sonuna kadar kullanılması gibi. Buradan elde edilen paralar, müvekkilin hesabına geçen paraları şüpheliler kendi tanıdıkları, tahminen organize eylem birliği içinde olduğu kişilerin hesaplarına aktarmışlar. Bu kişiler kripto para uygulamalarında paraları değerlendirmiş. İlaveten başka kişilerin hesaplarına transfer etmişler.
Adına kredi çekildi, kart limiti yükseltilip içi boşaltıldı. Murat Çödel bu şekilde kendisi gibi birçok kişinin daha mağdur edildiğini söylüyor.
22 bin liralık kredi kartına nasıl 150 bin liralık bir ek hesap açılabilir? Ya da bize deniliyor ki siz şifre vermişsiniz. Yani biz telefon kayıtlarımızı falan indirdik, inceledik. Herhangi bir yabancı görüşme yok o tarihlerde. Herhangi bir onay mesajı vesaire bir şey yok.
Banka çalışanlarının olaya dahil olduğu şüphesindeyiz biz. Çünkü telefon numarasının, mail adresinin dijital sistemde değiştirilmesi başka türlü mümkün gözükmüyor. Bu yönüyle bankanın da sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Aldığımız duyumlara göre aynı bankanın aynı şubesinden birden fazla kişi bu durumla karşılaşmış.
Tüm bu yaşananlar ise bankalar ne kadar güvenli sorusunu akıllara getiriyor.
Paramızı bankaya koymamızın sebebi nedir? Yani bir güven. Hani orada daha güvenli olması için oraya yatırırız yani. Ama bir tedirginlik oluştu yani. Gerçekten bu kadar kolaysa, insanların hesaplarına girip işte üzerlerine krediler çekip hesaplarını boşaltabilmek bu kadar kolaysa yani bilemiyorum yani nasıl bir sorunumuz var karşıda, hani karşımıza çıkacak bundan sonraki sorunları düşünemiyorum yani.